Çok doğru bulunduruyorum. Çok doğru buluyorum. Hasan-Âli Yücel. Hasan-Âli Yücel enteresan, Doğu ile Batı'yı da bilen bir insan. Ve tercüme bürosunu düşünün, klasikleri, milli eğitim klasiklerini düşünün. Yayıncılık açısından da çok önemli bir girişimde bulunmuştur. Ve onun dışında da kültür politikası. Kültür politikası aslında tehlikeli bir laftır. Çünkü her iktidar, her rejimin bir kültür politikası vardır. Kültür politikası deyince o politika baskın, egemen bir şey oluyor. Aslında belli bir kültür anlayışının tarafsız desteklenmesi gerekir. Kültür politikası yani kültürün çoğulcu politikasını desteklemek anlamına alınmalıdır. Hasan-Âli Yücel'in çıkardığı kitaplar buydu. <coughs> Batı'nın da büyük yazarları çevrilmişti. Doğu'nun da büyük yazarları çevrilmişti. Onun hakkında incelemeler de çevrilmişti. Tercüme Dergisi diye bir dergide çıkmıştı. Tabii bu arada bunların içinde e, köy enstitülerini unutmamak lazım. Zamanında köy enstitüleri çok tuttuğum, hakkında da çok yazdığım, yazarlığına çok savunduğum köy romanları diyoruz. E, köy romanlarını bilmeden bugünün Türkiye'de bir anda anlamak mümkün değil. Çünkü köy, kasaba, şehir bağlantıları incelenmesi gereken bir etkileşim alanıdır. O günün köyü başka bir köy, sonraki köy başka bir köy, kasaba ne şehir olabilmiş ne köy kalabilmiş bir yer. Yaşar Kemal de yazmış onu, başka yazarlar da yazmış. O açıdan köy enstitüleri çok önemli. Ben de çok yazı yazdım. Bütün kitaplarda sözünü ettim. Onlar da bana yeni kuşak köy enstitüleri e, onur ödülü verdiler. İzmir'de bir törende.